Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zürih'e gidiyoruz. En merak ettiğim e, şehre gidiyoruz. Muhtemelen favorim olacak. Bakın gitmeden söylüyorum. Zürih tam benlik bir yer gibi duruyor. Bakalım nasıl bir yer. E, şimdi treni bekliyoruz. Bir dakika, iki dakika sonra gelecek. Ve Zürih'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi trenden indik. Çok merak ediyorum. Şimdi çıkışa doğru yürüyoruz. Tren istasyonundayız. Sizinle birlikte gezeceğiz Zürih'i. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, e, burada zaten istikametlerin ismi yazıyor. Gördüğünüz gibi gidilecek yerler yazıyor. Basel, Bern, Lozan vesaire. Burada da Gleis. Gideceğiniz e, işte mesela şurada numaralar var. sekiz var mesela, göstereyim. sekize doğru gidiyorsunuz. Sonra mesela otuz dört diyor. Burada zaten şeyleri takip ederek otuz dörde doğru gidebilirsiniz. Şurada da aynı şekil. Yani bayağı bir var. Burası zaten büyük bir tren istasyonu. Bir de zaten e, yönünüzü kaybetme korkusu olmaz. Çünkü her zaman böyle bir ihtimal oluyor. Yani sizi asla yarı yolda bırakmıyorlar. Mesela şehir merkezinde indiniz. Bir e, kasabada kalıyorsunuz mesela. Sallıyorum. Hemen oraya da bir tramvaylar var, otobüsler var vesaire. E, yani dediğim gibi eğer onu da yapamıyorsanız, hani e, ne yapacağım, nereye bineceğim bilgim yok diyorsanız şeyler var. E, S B B diye bir uygulama var. Onu indirebilirsiniz. Böyle istikametler yazıyor. İşte mesela yazarsınız. E, ben Olten'dan mesela Basel'e nasıl gidebilirim? Direkt orada size istikametleri yazıyor. İşte nereye gidebilirsiniz, neye binmeniz gerekiyor yazıyor. Burada da şöyle saatler var. Yine hangi peron olduğu da yazıyor. Şöyle şurada zaten trenle otobüs e, işaretleri var. Ona göre de gideceğiniz, mesela otobüse gidecekseniz buradan gidebilirsiniz. Burada tramvaylar biraz daha farklı. Şöyle. Şimdi yolda geçerken böyle gözüme takılar çarptı. Size fiyatlarıyla çekmek istedim. Arkadaşlar Zürih gerçekten tarih kokuyor.
Şuradan geçeni Galatasaray'ın arabası zannettim. Burası da tramvay durağının karşısındaki kilise. Çok güzel gerçekten. Burayı da yolda yürürken gördüm. Çok tatlı şeyler var. Defterler, kalemler. Şunlara bakın, ailecek şarkı söylüyorlar. Çok tatlı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada taksiler siyah. Şöyle. Belki makam araçları da olur. Yok, taksi yazıyormuş, pardon. Ve binaları çok şık gözüküyor. Bayıldım. Yine buradaki gölde böyle gemi turları falan da yapılıyor. Gördüğünüz gibi insanlar yapıyor. Ee, burada fotoğraf falan çekilebilirsiniz. Çok güzel. Gölü çok güzel ama bir Bern etmiyor tabii ki. Ya mesela e, Zürih, Luzern, Basel hep ayrı ayrı böyle güzel ama Bern gerçekten her yönüyle çok güzel ya. Yani her şeyle gerçekten harika. Ben Bern'e ilk gittiğimde dedim ki inanılmaz yani. Heyecandan ölecektim yani. Her yeri çekesim geliyor, her yeri göstermek istiyorum. Yani Bern başkaydı benim için. Şimdi bir parktan geçiyoruz. Çok güzel bir park. Şöyle bisikletle gelenler sağ taraftan geliyor. Yayalar da soldan yürüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani belirli bir düzen var. Bir an burayı Basel e, belediye binası zannettim. <laughs> Çok benziyor gerçekten.
Arkadaşlar burada daha çok e, restoran yerine, yani daha çok böyle e, Coop ya da Migros gibi yerlerden yemeklerini alıyorlar ve banklarda oturuyorlar ya da şöyle şuralarda sandalyeler var ya da orada oturup yemeklerini öyle yiyorlar. Ya siz de eğer gelirseniz yemeğinizi böyle bir şey yapabilirsiniz. Zaten Migros'ta falan bildiğiniz gibi sıcak şeyler çıkıyor. Onlardan yiyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim şeyi biz de yaptık. Ee, pizza falan aldık ve misafirlerimiz var şöyle. Oturup yiyeceğiz.
Arkadaşlar bir de böyle yemeğinizi filan alıp göle bakarak yemek yemek çok güzel hissettiriyor. Ve şu küçük çocukların tatlılıklarına bakın.
Bence kreş gibi bir şey. Kreş gibi.
Sokak çok güzel ya, bayıldım. Tren istasyonunun çok yanı, yakınında da bir müze var. Biz girmedik ama müze yazıyor. İstiyorsanız bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar yemek yerken e, böyle sokak çalgıcıları şarkı söylemeye başladılar. Sorduğumuzda da İspanyolca olduğunu söylediler. Çok tatlı söylüyordu. Size de çekmek istedik. Ve videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dale. Oh, jo, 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 jo,
Okay.
oh, jo, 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 jo,
Okay, okay.
oh, jo, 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 jo,
Dankeschön.
Konzentración.